Tamam, tamam. Bir dakika. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün BRAWL STARS oynuyoruz. Da ben bayağı geçtim valla. Şartları görüyorsunuz. otuz bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Aksesuar bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Yani bayağı geliştim. Anladığınız kadarıyla. Son dokuz elmasımın olmasını isterdim. Bu ismi neydi? Hepsi mi? He. Tamam. En düşük dokuz. Yeni sprey boyası var. Nasıl? beş yüz bin hasar vererek bunu açtım. Bunu zaten zar zor açtım, bari bunu oynayalım. Jester ben. Jester vallahi şu an sinir oldum, nedense çok kötü. Soytarı mıdır belli değil. Ve Ronaldo mu? Acaba bu gerçekten Ronaldo mu lan? Bu Ronaldo'ysa sansıyım he. Çünkü ben Ronaldo'nun hayranıyım, herkesin bildiği gibi. Yani Ronaldo'nun hayranı olmayan yok. O, olmayan yoktur zaten.
Ulan herkeste mi bu var? Vay vay vay. Tarararam dam dam tarararam diyemedim. Hani olmayanlar söyle bir blok atasım var.
Ahmet. Arabanın anahtarı gördün mü? He?
Bir dakika ben bir gidip geliyorum. Baba.
He.
Bizim odaya gelme.
Tamam. Bizim arabanın anahtarı gördün mü?
Ben geldim. Tamam, bayağı da dellememişsin belli ki. Ay, biraz uzun sürdü. Bağlan. Bu ne? Hiçbir fark yok ki. Fark gören var mı? Ben görmedim ama. Bu arada herkeste de bu karakter var. Çünkü herkeste beş yüz bin hasar vermekte kolaylaşmamış. Ya bu, bu arada Gustav var. Zaten videosunu çekmiştim. Mega kutudan Mega kutudan Ghost çıktı diye video çekmiştim zaten. Değil mi? Çektim. Kıpırdıyor mu bu arada gaz? O konusu böyle. Gaz. Yazısı öyle Gus. Mesut'ta böyle gaz. Beleş yok, alırız. Bu arada ben uzaktan vuruyorum. Sana da bunu söyleyeyim. söyleyeyim. Takım arkadaşım nerede? Kimse de yok bu arada ha. Bu arada bu nasıl bir yüzüyor? Burası sanki hırsız gibi. Hayır kaç. Bombacı mülayim geldi.
Kim var? Kim var? Aha şimdi yok diyordum. Hı. Dokuz geldi. Bu arada sustuyu attığım için ya biraz daha arkada olsaydım emci de aramayacaktım. Bunu da aramayacaktım.
Üstüne koymuşsun, sen kaldırdın.
Ben Hayır, ben almadım.
Çıkardın ya oğlum, kaç defa
Göreceğim şimdi. Ben namaz yapmam. Bugün sansı buralara gitmiyor oldu. Vuruyordum. Dostlar hile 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 vallahi hile. Hilenin teki. Hilenin teki bu ama. Hileci. Baba bari ben geleydim. Nasıl bir kötülük? Uzaktan vuracağım vuramıyorum. Çünkü göremiyorum. Çok uzun bu menzil. Hoppa. Aha aha. Nerede Frank? Frank. Ha, kaç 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 yeri sokmuş. Aleykümselam. Ben onu nasıl keseceğim? Sıkıştım. Oo. Oo. Bu ne, sıkıştı mı o taraf? Çerez yaptılar. Ha, bu sadece tek bir fırsat olduğu için bunlar da Çiğ, çiğ. Oha. Bu ne? Ucu ucuna. Aleykümselam. Yükü de alamadım. Oraya verersin diyordum. İşte blok atması harika. Saldırırken arkaya sınırlanıyor. Kral mı? Tokatlayacağım sana. Çıkış.
Sen benim ihtiyacım olan şey bu. Ama on bini çok uzak. Oh. Bu ne? Hmm. Şimdi seviyelerden sekizlikten birini aslında seviyorsa. Seri deneyelim. Bu arada soğut kanalım yok. Bunu hatırlatayım. Ve biz mister Beast'in yerine mister Beast'te acaba bir YouTuber geçebilir mi? Çok merak ediyorum bunu. Kardeşim beni geçecek yok burada. Öyle kimse lan baba. Her şeyi benim şeyimde yaptın. Blue. Şu anda bir ilişkisi ben. Yıldız oyuncu oldum ha şu an ben. Daha yirmi binini anca yaptık. He yeah. Ben böyle iyi, iyi oynarım bak. Seli'yle iyi misin ben? Neden oynamıyorum Seli'yle? Dibinden vurunca bayağı vuruyor. Nani gel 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 gel. Gel gel gel. Gel koçum. Gel gel. Seni ben güzelce çiğneyim. Seni de çiğneyim. Ve seni de gel buraya. Ultimi kullanayım. Aleykümselam. Onu ben vurmuştum neyse. Bak sinirlendi bu oyuncuya. Kıskanma. Sonra beyaz bende. Aha aha. Vallahi şimdi aha sana. Ya da aha değilmiş. Hadi hadi. Bütün onu ben öldürdüm zaten. Benim sayemde on üç yük oldum. Ben bir geleyim oraya onu öldüreyim.
Yüz binlik birini öldürsek zaten yüz bin yapmıyor mu lan? Anne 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 no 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 no. Neyse boş ver. Bu onun sütü. O ben yaparım valla on bin hasar. Hem de çok rahat yaparım. Jester ya. Sana nedense şu an sinirlendim. Soytarı mısın? Bir şey olmayı karar vermen gerek. Tamam mı? Tamam mı? Oğlum. Double cute. <laughs> Double cute. Double cute. Gel buraya double cute. Gel buraya. Gel buraya. Double cute yapmam gerek. Güçlüyümüz güçlüyümüz. Anne kaç kaç kaç. Oha. Benim işim var. Neden gidiyorum, ben oynamıyorum. Oynamayacağım. Hadi bakayım sen tek başına ne yapabileceksin ha? Sen tek başına bir şey yap, ben bir şey demiyorum. Gidiyorum. Yardım tabii ki de ediyorum ama. Gel ben sana bir ulti çat yapayım. Ulti gücü var bende. Ulti var bende. Ve gelsin o bana. Aha. Neyse bak. Versene. Kaplan nereden çıktı? Oo. Ben seninle oynamam kardeş. Ben bunun bence öbür özelliği neymiş? Hedef tahtası. Tamam. On bin yapın. Aslında ben seri yapayım daha iyi. Bir leveli ihtiyacımız var diyordum. Bu nasıl bir şey? Ben bu arada bunu almıştım. Ölelim. Ey kime verdim? He, benim oldu. Kimseyi de güçlendiremiyorum. Ben en iyisi daha güzel bir takım arkadaş bulayım. Video kaydı açık değil mi bu arada? Aynen. İyi. İyi, iyi.
Gel gel yeni karakter. Oğlum ultim olsaydı ulti ulti. Oh, double kill. Double kill daha yapar mıyız? Ama ilk önce ultimin olması gerek. Sen ölmüş müydün? Ya. Emzin sütü hepsi. Bu Emzin sütü. Şerefsiz Ems. Allah'ım. Her yapabildiğim saniye bu like'ın tam tersini yaptım. Bunu. Hmm. Ya. Ya haksızlık bu. Benim menzilim ondan daha kısa. Aleykümselam kardeş. Bu nasıl kardeş?